Ay pardon. Şu an eee, ne yapacağımı bilmiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar İbis Paint'te bu kıza makyaj yapacağız. Şimdi hemen bunları siliyorum. Ay, bir şey yaptım. İşte bir şey yaptım. <laughs> Buna bir şey oldu. Bir dakika şimdi silgi. Okey. Tam da bu direkt siliyor mu yani? Anlamadım bu. Ay bu ne böyle? Tabii hayatımda ilk defa İbis Paint kullanmıyorum. Ama bunu ilk defa görüyorum. Neyse arkadaşlar şimdi bu kıza makyaj yapacağız. Kız o kadar güzel değil bu arada. Ama neyse uzatmadan yapıyoruz. İlk önce arkadaşlar bilmeyenleriniz için buraya basıyorsunuz. Ve başlıyoruz. İlk önce bir fondöten kullanmak istiyorum. Burada nereye gidecek bu kız? Bu kız en yakın arkadaşım doğum gününe gitsin arkadaşlar. Belki böyle bir seri çıkarabilirim işte böyle bir yerlere hazırlık videoları falan. İsterseniz yorumlara isterim falan yazın, okey. Şimdi arkadaşlar böyle sürdüm fondöten. Fondöten bu bir şey yaptım. Bir dakika, sansürlendi bu. Arkadaşlar normalde hiç böyle olmaz. Bir dakika, şu an şaşırdım. Ben bir şey yaptım arkadaşlar. Bir dakika baştan alacağım. Evet arkadaşlar şimdi baştan alıyoruz. Buna basıyordum yani ben her zaman. Şimdi başlıyorum. Fondöteni buraları buraları buralara uyguluyoruz. Arkadaşlar böyle benim sınavlarım bittiği için hani artık videolar atacağım. Ama tabii ki de her zaman atamayacağım. Ama tatil geldi. Kasım tatili, o yüzden at atmayı düşünüyorum. Ve tatilde bir gün falan da çekerim normal vlog gibi. Bu arada arkadaşlar siz benim videolarıma videolarımı izleyince abone olmuyorsunuz. Abone olanlara çok teşekkür ederim tabii ki de. Ama her videoma like atın. Ay, bu kızın kulaklığı ne bu böyle ya? Kız çok çirkin. Kızı hiç beğenmedim. Neyse biraz turuncu olduk ama neyse devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir kapatıcı kullanacağım. Kapatıcı nerelere kullanılır? Buralara kullanılır. Burna, şuralara kullanılır. Bir de ben ekstradan buralara falan sürüyorum. Okey. Biraz beyaz oldu. Bir dakika ya, çok soluk durdu. Neyse devam edelim. Şimdi şöyle bir renk alıp kaşlarımın, hani buraları böyle yaparlar ya, kaşlarını tararlar. Biliyorum. Bu işi biliyorum.
Sonra devam edelim. Şimdi allık süreceğim. Ya da ilk önce kontür yapalım. Bronzer falan da kullanırım hatta. Kontür olarak şu renk iyi bence. Ya da bu bronzer oluyor büyük ihtimal. Çünkü yani böyle bir bronzer. Bronzer buralara sürülür herhalde sadece. Sadece ben buraları biliyorum ama bir fayda etmedi bence. Neyse şimdi kontüre başlayalım da ben kontür burada var mı? Bunun biraz daha koyusu gerekiyor. Bence bu turuncu bir kontür çekebiliriz. Burnumuza da uygulayalım ve şuralara da. Okey. Şimdi allık kullanacağım. Allık en sevdiğim şey bu arada. Şu allık bence çok güzel. Arkadaşımızın doğum gününe gidiyoruz. Ve pembiş pembiş alalım. Biz Türk kızları makyajda en sevdiğimiz ve en abarttığımız şey allıktır. İstediğimiz kadar abartabiliriz. Esmerler olsun, sarışınlar olsun, kumrallar olsun, herkes allığı abartır. Şimdi highlighter sürüyorum. Şöyle bembeyaz bir şey kullanıyorum. Şöyle. Ama bu kadar yeter, yoksa allığımın yani allığın bir faydası kalmaz. Okey, çok tatlı oldu. Ay sesim gitti arkadaşlar bir an. Şimdi far kullanmak istiyorum. Far olarak da şöyle turuncu bir far mı kullansam? Böyle turuncu bir far istiyorum. Çok canım çekti şu an turuncu farı. Bence gayet güzel oldu. Ay. Çok tatlıyız. Şimdi dudak için dudak kombosu yapacağım. İlk önce dışına şöyle koyu bir pembe. Pembe dudak şeyi kullanıyorum. Bunun adı neydi kız? Dudak kalemi. Sonra şu şöyle bir şey kullanacağım. Ruj kırmızı. Gerisini de ayarladık. Böyle ortası ya da şu şekilde yapalım bence biz. Sadece tint gibi böyle aşağısına sürelim. Şimdi buraları yediriyorum ilk önce dudak çerçevemizi. Biraz saçma oldu ama bence güzel oldu. Şimdi sadece altına sürüp uyguluyorum ve yine sadece altına sürüyorum çünkü çok belli olmuyor. Wow. Bu da gözlerimize çok uymadı ama bence güzel bir makyaj oldu. Kaç puan veriyorsunuz yorumlarda yazın. Bu arada kısa bir vlogtu. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye.